İzmir Ekonomi Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Moda ve Tekstil Tasarımı Bölümü ikinci sınıf öğrencileri, öğretmen olmak isteyen öğrencilere burs sağlayan Kurşunkalem Eğitim Vakfı yararına tişörtler tasarladı. Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Moda ve Tekstil Tasarımı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Elvan Özkavruk Adanır, öğrencilerin moda grafiği dersi kapsamında kendilerine verilen konuyu çalıştıklarını belirtti.
Öğrencilerimizin hem e, projelerinin gerçek hayata geçirilmesi aşamasında bir deneyim kazandırdı, hem de verilen belli bir konu çerçevesinde belli bir amaca yönelik tasarımlarını gerçekleştirdiler.
Öğretim görevlisi Angela Burns ise öğrencilerin bilgisayar destekli tasarım konusunda da eğitim aldığına dikkat çekti.
So the students in the second year of fashion graphics course, where they normally make uh, fashion drawing, they also learn how to use computer aided design for uh, their future career.
Bu tür çalışmalar onların ilerideki kariyerleri için önem taşıyor. Kendilerinden kurşun kalem üzerine çalışmaları istendi. Kurşun kalem öğrencilerin eğitim hayatı boyunca kullandığı önemli bir nesne. Bu nesneden yola çıkarak bir tişört koleksiyonu hazırladılar.
So within the context of this course, the students